Herkese selamlar, saygılar. ULKER Bisküvi Sanayi hissemizde sizlerle beraberiz. Şöyle yasal uyarımızı okuduğunuz ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle geçelim hemen grafiğimize. Burada gelen bir al sinyali var. Yaklaşık olarak aynen Cuma günü Perşembe arası bir e, al sinyaline dönüşmekte arkadaşlar. Eee... Burada gelen ana sinyali tamamen tepkisi olarak e, yukarılara doğru tırmanmamış ama belki ilerleyen görde, ilerleyen e, günlerde tırmanabilir. E, onu göreceğiz. Belki de yanlış sinyal de olabilir. Bazen arkadaşlar bunlar olabiliyor ama genel manada al, e, al sinyallerinin e, yani bu indikatöre bakarsak da yüzde seksen oranında iyi sonuç vermekte. Ama ben göreceğiz zaten. Kötü bir haberle beraber tekrar bu al sinyali bozabilir. Yerini e, sat sinyalini de bırakabilir. Onu göreceğiz. Ben önemli destek e, ve direnç noktalarından bahsedeceğim. E, önemli direncimizi bahsetmek gerekirse zaten şu noktada yaklaşık olarak e, seksen dört nokta seksen arkadaşlar ve zaten buraları da aşarsa şuradaki e, tarihi zirveler geliyor. doksan ikili dirençler geliyor arkadaşlar. Düşmememiz gereken destek noktalarından bahsedeyim ben. İlk olarak yetmiş altı nokta yirmi en yakın e, destek hattımız. E, ve yaklaşık olarak da şurada bir destek hattımız var. yetmiş bir nokta yetmişten geçen bir destek hattımız var. Buralara gelir gelmez arkadaşlar bir e, kontrol edin derim ben fiyat. E, çünkü e, daha farklı yerlere sonuçlanabilir arkadaşlar. Bu şekilde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.